Evet, merhaba. Bugün Bodrum Torba Taşkonaklar'dayız. Torba, Bodrum'un hem en yeşil hem de en bakir yeri olmasının yanı sıra her yıl sezonun açıldığının, denize girişin başladığının simgesi olan Fedon'un denize düşmesinin de gerçekleştiği yerdir. Fedon sezonu açar da biz Bodrum'da denize girmez miyiz? Belki de bu villayı alan kişinin de Fedon'la birlikte Bodrum'da, Torba'da yüzmesine vesile olacağız. Bodrum Torba'da, Taşkonaklar'da toplamda beş adet özel mimariyle tasarlanmış geniş bahçeli villalardan oluşan butik sitede bu villamız satışa sunulmuştur. Villamızın arsa payı sekiz yüz metrekare, villamızın net kullanım alanı ise iki yüz metrekaredir. Villamız üç artı bir olarak tasarlanmıştır. Ancak birazdan sizle beraber evi gezerken siz de göreceksiniz ki esasen bu villa dört artı bire çevrilmesi mümkün. dört artı bir niteliğinde bir villadır. Ayrıca villamızda yerden soğutma sistemi mevcuttur. Bir yanınızda Torba'nın temiz havası ve ormanları. Diğer tarafınızda Fedon'un sezonu açtığı deniz. Diğer yanı başınızda on dakika mesafede Bodrum merkez. iki dakika mesafede Bodrum Otogarı. Bahçesinde arkamda görmüş olduğunuz havuzun keyfinin imkanı sunan villamızı gelin hep birlikte gezelim.
Evet, siz de bu videomuzda bu villayı gördünüz. Arkamda görmüş olduğunuz üzere Torba'nın zeytinlikleri, ormanları ve buradaki tabi sesleri şimdi kapattık. Hem havuzun sesi hem bir taraftan doğanın, Ağustos böceklerinin, kuşlarının sesi, ağaçların hışırtısı gerçekten etkileyici bir ortam. Siz de bu villa ile alakalı olarak yorumlara villa ile ilgili görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Veya detaylı bilgi almak isterseniz iletişim bilgilerimizden iletişim kurabilirsiniz. Herkese iyi seyirler dileriz. Görüşmek üzere.